Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle ve Geçkok'la birlikte Speed Bridge nasıl yapılır videosu çekiyorum. Size bugün üç konu anlatacağım. Şu an ekranlarda yazıyor. bir. Neden yoktu? iki. üç. Kötü oynamaya başladım. Şimdi bu üçünün bu videoda nasıl olduğunu görecek. Ne? Uf.
Konuş artık.
Nasıl? Neden olduğunu söyle, nasıl ve neden olduğunu söyleyeceğim. O zaman oyunumuza geçelim. Ama dakika. Hemen Geçkok, Geçkok bana. Geçkok'umuzun yüzünün gülmesi için like atıp abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şimdi önce size Speed Bridge ne olduğunu anlatacağım. Ve şu an oynuyorken de neden kötü oynadığımı ve neden olmadığımı hemen açıklayacağım. Speed Bridge şudur. Yapamayan yoktur zaten. Ama ben ne olur ne olmaz diye çekiyorum. Belki bilmeyen. Evet, tekrardan geldik. Ee, o zaman birinci, birinci. Muhtemelen birincidir. Neden olmadığıma hemen bu neden olmadığıma bakalım. Bir. Yani neden yoktum? Okul. Okul olduğu için yoktum ve bazı videolar sayesinde şey, sarı oradan geliyor, ben ona bir şey yapamam. O yüzden Moonwalk falan deniyorum da. Yatak açık kaldı. O çıkmış arkadaş. Şuradan bir ateş topu alıyor. Bu gelen arkadaş atacak. Şu an şöyle saklanacağım. Yeah.
Şimdi dediğim gibi okul olduğu için yoktum. Normalde bu arada yakın zamanda, yakın zaman dediğim bir ay önce falan video gelecekti. Videonun gelmeme sebebi de bu şey, arkadaşım yüzünden. Neden hemen onu attım? Onunla beraber video çekecektik. Ben videoda ama şöyle bir kelime kullandım. Ben bu videoyu attığımda arkadaşım da o videoyu atacak. Ama arkadaşım videoyu daha yapmadığı için şu anlık onu halledemedim. Halledince ben size söylerim mutlaka. Hop. Tamam. Bu arada bu sağ solu size öğretebilirim yani. Sağ sol var. on kez yaptığım halde sağ sol bayağı işe yarıyor. Adam demir kılıçlı bakın. Şimdi dediğim gibi okul olduğu için bazı videoları atamadım. Ama artık haftada bir video gelme ihtimali de var. Gelmeme ihtimali de var. Şu an kesin değil o konu. Kesin olduğunda söylerim zaten. <clears throat> Oo. Ben muhtemelen eğlendim. Şöyle bir kaçış sergilesem. Aha. Oy. Şansıma. Ha. Ama <clears throat> hmm, okul olduğu için yoktum dediğim gibi. Şimdi ikinci sebebimiz neden kötü oynuyorum? Sebebi ben ne şey konuşuyorum ya. Yavaş yavaş konuşuyorum. Benim Rampage Claw diye mouse'um vardı. Bu mouse'umda tıklama ömrü bitti. Tamamen bitti. Hani şu an tıklayacağım, bir dakika şuraya geçeyim de. Heh. Bakın tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi tıklama ömrü bitti bu demekmiş. Ben de yeni öğreniyorum. Tıklama ömrü bittiği için de ben de artık bununla video çekememeye ve kötü oynamaya başladım. Kötü oynadığım için de onu halletmeler falan. Ve yakın zamanda bir kaza mı denir? Ne kazası denir? Ee, bir kaza yaptım arkadaşlar. Onda da parmağım sakatlandı. Bu arada yorumlara geçmiş olsun diye alırım. Ee, o yüzden bu bundan da zaten iki hafta falan geçti bu kaza üzerine. O yüzden de video çekemedim. Şu an benim daha açıklama videomda şu an ekrana gelmiştir muhtemelen, açıklama videomun kullandığım mouse oynuyorum. Niye konuşamıyorum? Bu da F P S'im nasıl yükseldi derseniz hmm, bir YouTuber sayesinde, o YouTuber çok teşekkür beni bu videoyu izler mi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Bu sayede F P S'im yüz yirmilere kadar uçtu. Şimdi gelelim asıl konumuza, başlıktaki konuya. Konumuz neydi? Speed Bridge nasıl yapılır? Her şeyimi anlattım. Neden oyun, neden kötü oynadığımı, neden video çekmediğimi anlattım. Ulan Speed Bridge bu değil. Bakın arkadaşlar nasıl yapılıyor anlatıyorduk değil mi? Bir dakika, şu yana elleyip hemen anlatacağım arkadaşlar. Yana elleyebilir miyim? Deneyeceğiz. Evet, evet. Bu video yarına gelebilir arkadaşlar. Mesela bugün on dokuz Ekim'se yirmi Ekim'de falan video gelir. Çünkü azıcık geç oldu. Yarın okul var bildiğiniz gibi. Bu arada otuz abone olduk. Çok teşekkürler ederim. Hemen yeni bir şey ekledim bu arada. Arkadaşlar ben kırk beş aboneden, yani bundan on beş abone sonra şey yapacağım. Soru cevap. Şimdiden atmanıza gerek yok. Ben muhtemelen kırk aboneye özel bir video çekerim. Yana eledik bu arada.
Çekerim. Şimdi anlatıyorum. Hemen çıktık. Parmağımızı shift'e koyduk. Bıraktık. Emlecimizi ayarladık. Bu bu şeyin de ayarlarını anlatırım. Mouse start göz hop shift. Hop hop hop. Bu oluyor işte burada video. <laughs> Şaka şaka. Bunun tamamını nasıl anlatabilirim ki arkadaşlar size? Şimdi hemen şu yana da uçalım. Bu arada bu yukarı çıkmayı da anlatırım belki de şimdi de anlatabilirim bilirim arkadaşlar. Şimdi de anlatabilirim aslında yukarı çıkmayı. Şimdiden anlatayım hatta. Şimdi tekrar anlatıyorum burada. Şimdi arkadaşlar bunu yapmanız veya bunu yapmanız için önce parmaklara sahip olmanız lazım. Bu parmaklar olmadan bunu, bu değil pardon. Şunu, bunu yapamazsınız. Parmaklar olmadan bunları yapamazsınız. Güzel bir mouse'unuz olması lazım. Şimdi gidip ofis mouse'uyla bunu yapamazsınız şimdi. O yüzden güzel bir mouse aldıktan, bu arada güzel mouse dediğim gidip Bloody A altmış almanıza gerek yok. Tabi şunu yapmayacaksınız. Ben nasıl yaparım ki? Ben yapamam ki onu, dur deneyeyim. Yani Godbridge Ra Godbridge yapmayacak mısınız ne demek ya? Godbridge yapmayacaksanız bence Bloody A altmış almanıza gerek yok diye düşünüyorum. Ya tam niye kırdın şimdi yeşil? Burada video anlatıyorum, siz yatağımızı kırıyor. Yatağımızı mı? Evet, hep beraber yatacağız takipçi. Ee, İnşallah bu video fazla iniyor. O kadar nasıl yapılır videosu atıyorum da. Açan nasıl yapılır videosu atıyorum o. Ben YouTuber'lardan görüyordum. Şey yapıyorlardı genelde. İsmi nedir o? Ben yine Türkçeyi unuttum ya. Şey yapıyorlardı, ismi nedir onun? Bak. Tamam. Sen bana atarsan ben de sana atarım dedim.
Ne konuştuğumu unuttum. Neyse. Size bu arada Moonwalk <coughs> Moonwalk falan da öğretebilirim de ben de çok yapamıyorum ki. Bu maçı bir kazanayım, size kreatifde anlatacağım ben. Böyle konuşmalık maç gireyim dedim. Giydim mi giydim yani, yalan yok bize. Neyse. Evet arkadaşlar. Burası bizim yatağımız sayalım. Hemen kaplayalım da ben hemen yatağımı öyle absürt kaplarım. Yatağımı kapladım ya arkadaşlar. Şimdi burası da yana gidilmelik yol olsun. Şimdi yana hızlıca gideceğiz. Adam adam yukarı adam ya bir konuşamadım, bir dur düşmeyeyim artık. Adam mesela yukarı çıktı diyelim. Böyle böyle yukarı çıkıyor. Hatta böyle değil, şöyle çıkıyor diyelim. Ben yapamıyorum da onu. Ee, öyle çıkıyor dersek, bu kadar hızlı çıkmaya başlıyorsa ya benim Adam sekiz yüz beş kanalının böyle çıktı böyle çıktığı gibi yapacaksınız arkadaşlar, ya da bir yerden öğrenip bunu öğreneceksiniz. Ben bunu öğrenmedim orada. Shift'i bıraktım, arkaya doğru gidiyorken böyle butterfly on G P S ile bunu yapabilirim. Biliyorum. Bakın böyle çekebiliyoruz. Yani böyle yol çekebiliyoruz. Bunu da öğreteyim ama ben bunu fazla iyi yapamıyorum. Yani göstereyim. Bunun ismi de Moonwalk bu arada. Moonwalk mıydı neydi bir? Benim niye biliyor musun? Sinir diksiyonum kaymaya başlıyor. Ee, o zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pardon. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Ee, size üç tane konu anlattım. Benim neden olmadığım ve ismim, neden kötü oynadığım ve nasıl Speed Bridge yani hızlı köprü yapıldığını anlattım. Tekrardan geç kokun yüzün gülmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Video boyunca demedim sizin için. O zaman Adam sekiz yüz beş kaçar, görüşürüz.